Bir troll, bir Ankara bebesi var. Bir de onun oğlu var Osman.
Ben arsızım, ben arsızım.
Değerli arkadaşlar, bu resim Şehit Osman, Şehit Osman'ın evinin resmi. Bu resim Yüzsüz Osman'ın yeni yaptığı evin resmi. Şehit Osman şehit oluyor ki bu tür yüzsüz Osmanlar, yüzsüz Osmanlar, utanmaz Osmanlar daha rahat yaşasın diye şehit oluyor.
Evet, evet, aynen böyle oldu.
Bu evin değeri muhtemelen altı yüz milyon değerli arkadaşlar.
Ne götürmüşsünüz be?
Alamam milletin parası. Çal, Çalamam devletin kasası. Ben neyi nasıl neyle neyleyim?
Al, al ulan budur piyasası. Çal, çal ulan bu neyin kafası? Sen neyi nasıl neyle?